Evet arkadaşlar, günün ilk modeli bu. Ya bunu niye daim ettim bilmiyorum. Bunu kazık makinelerinden kazandık oyun alanlarındaki. Puanım on üzerinden dört. Geçelim. Sonra bir de böyle bir şey var. Ee, buna da puanım böyle eğlenceli bir şey. Puanım on üzerinden altı. Sonra Legomuz var. Bu yeni çıkan setlerden McLaren W bir. Buna tabii çok güzel bir set. Çok güzel bir model. Benim bu-, buna puanım on üzerinden dokuz buçuk. Şimdi günün ilk gerçek arabasına gelelim. Bunun adı Jeep Gladiator, biliyorsunuz zaten. Siyahı S T H olarak gelmişti. Ben de koleksiyonumun da eksik, koleksiyonumda eksik olduğunu düşündüğüm için, e, şimdi yeşilini bulup yeşilini aldım. Evet, bakarsak gayet büyük bir araba. Hem böyle Monster Truck gibi hem pick-up. E, güzel bir detay var yanlarda. Tırtıklı tekerler. Jantı asgari araç jantı gibi. Altı boş. Arkasına gelirsek iki tane motor taşıyor. Burada aynı yine. Ön detayları yapılmamış. Arka detayları da şuralar aslında ama yapılmamış tabii ki. Benim buna puanım on üzerinden altı buçuk. Evet arkadaşlar, sıradaki modelimiz Subaru W R X Matchbox. Dün bayağı bir Matchbox hunt yapmıştık. Bugün de eksiklerimi topladım Matchbox'tan istediğim. Mesela ben bu, e, Subaru W R X'i garip bir şekilde uzun süredir arıyordum. Önüne gelirsek biraz plastik gibi kalmış ama farları falan, logosu, ızgarası çok güzel kalmış. Çünkü altı plastik diye kötü duruyor. Altındaki detaylar da çok iyi yapılmış. Jant seçimi çok güzel. Aynası var. Lacivert rengi çok güzel. Şurada aerodinamik için hava boşluğu da var. Arkası mükemmelitoş, mükemmelita, mükemmelitoş yapılmış arkadaşlar. Benim bu arabaya puanım on üzerinden dokuz. Evet arkadaşlar, sıradaki modelimiz yine Matchbox altmış sekiz model Mustang Fastback. Matchbox severiz. O kutunun sesiydi bu arada. Evet, güzel parlak mavi bir rengi var. Çok hoş. Arkasına gelirsek arkası boş. Matchbox ayıp ettin. Evet, yanı aynı. Jant seçimi bu arada tam eski Mustang jantı, çok güzel. Ve önüne gelirsek önü de boş. Matchbox çok ayıp ettin. Altı da iyi, idare eder. Ama biraz beklentilerimin altında kaldı bu araba. Çünkü detayları yok. Puanım on üzerinden yedi buçuk. Evet arkadaşlar, sıradaki
Rüyam.
Evet arkadaşlar, sıradaki arabalarımız bu Matchbox'ın uzun kartonet setinden. Ee, benim kutu tasarımı inanılmaz hoşuma gitti. Diğer arabalar hangileri var emin de değilim. Sadece iki tanesini bulabildim ben. Neyse. Bir de hasarlı bir tık. Neyse, ben zaten açacağım için önemli değil. Bu serinin kutu tasarımı benim inanılmaz hoşuma gitti bu arada.
Evet, bu modelimiz yeşil Opel Kadett. Şurada siyah çok güzel bir çizgisi var. Çok güzel olmuş. Aynaları var. Jant seçimi güzel. Önüne gelirsek ön detayları da fena yapılmamış. Arkasına gelirsek arkası mükemmelitoş, mükemmelitaş, mükemmelito. Ama şu kameram o kadar kötü ki odaklanmıyor. Yeni telefon istiyorum. Anne baba beni buradan duyuyorsanız yeni telefon alın. Altına gelirsek altında çok güzel bir şey yok. Benim bu ana puanım on üzerinden sekiz. Arkadaşlar bu arada şimdi aklıma geldi. Benim diğer bir Matchbox uzun karton setinden bir Opel Kadet'im daha vardı. Ama böyle aç, açık yeşil gibiydi. Bir Opel Kadet'im daha oldu. Hadi sıradaki araba. Arkadaşlar sıradaki arabamız yine aynı Matchbox setinden. Austin Healey'nin, Healey değilmiş, Healey'miş. Kim tanımıyorum bu arada. Başka arabası da mı var? Açık konuşacağım yani. Başka arabası var mı onu da bilmiyorum. Ama bu Roadster'ıymış. Austin Healey'nin, Healey'nin neyse ne. Şurada uf, bayağı bir hasar var ama buradan çıkarmaya çalışıyorum. Neyse boş ver. Açalım. Çok popüler olmayan bir araba bence yani, Allah. Evet, incelemeye başlayalım. Yarış dekalleri var. altmış üç numaralı. Jant bayağı kollu bir jant. Çok gö- gözükmüyor ama. Arkasına gelirsek yani bunun çok stopu var mıdır düşünmüyorum da şuralarda olmalı bence. Çok yapılmamış. Altı metal ve gayet de detaylı. Önüne gelirsek önünde de farları güzel yapılmış. Izgarası da güzel yapılmış. Üstü açık bir araba zaten. Bence çok güzel. Benim buna puanım ozun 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 üzerinden on üzerinden kaç olsun? sekiz buçuk. Arkadaşlar yine e, sıradaki araba. Ya sen de hep yan çekiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdiki arabamız yine Mustang Fastback. Ama bu sefer altmış beş model ve Hot Wheels e, Vintage Club setinden. O ne kadar güzel açıldı, hiç belli bile olmuyor. O kutunun sesiydi bu arada, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bu setin özelliği bu zaten, böyle paslı kirlilik dekalleri var, bu benim aşırı hoşuma gidiyor. Porsche'unu bulabilsem, biliyorsunuz ki hem Porsche hayranıyım, hem mavi renk hayranıyım, hem de bu pas dekalleri çok hoşuma gitti. Jantı zaten mükemmel, pas dekalleri mükemmel, arkası da güzel yapılmış, plakalık da yapılmış, stoplar da yapılmış. Ama benim telefon hala odaklanmıyor. Kafayı yiyeceğim. Pardon. Zaten kirli araba, belli olmaz çizilirse. Neyse altına gelelim. Altı da gayet de detaylı. Önüne gelirsek önü de güzel yapılmış. Benim bu arabaya puanım on üzerinden dokuz buçuk.